Merhaba sevgili örgü severler. Bu bölümde yeleğimizin ön kapak ilik yerlerini, süslemelerini ve dikişlerini çalışacağız.
Şimdi biz ön pat için <clears throat> ilik yerimiz olmadığı için burayı ben ilik yapmayı düşünmedim ama siz arzu ederseniz bitime işte bu krem renginden iki diş kala 3 tane ilik açabilirsiniz ama biz böyle bir bant çalışması yapmak istedim buraya ve 6 tane düğme düşünüyorum. Şimdi o bant için ilmek atacağız şişimize. Evet, ön bant için şişimize 30 ilmek attık. Şimdi haroşa örmeye başlıyoruz. Bir iki sıra örelim, ilik açacağız daha sonra. 5. sırayı örüyoruz ve arka yüzde iliklerimizi açacağız. Şimdi baştaki ilk 3 ilmeği örüyoruz. Bir tane doluyoruz, bir tane kesiyoruz. 9 tane örüyoruz. Tekrar doluyoruz ve kesiyoruz. 9 örüyoruz. Kesiyoruz. Doluyoruz ve 3 kalan 3 ilmeğimizi de örüyoruz. Şimdi birinci taraftaki iliklerimiz açıldı. Tekrar bir iki sıra haroşa geçiyoruz. Şimdi iki diş örmüştük. İliklerimizi açtık. Şöyle gösteriyorum. 2 diş örmüştük. İlik açtık. 2 diş daha ördük. Yani 4 sıra geçtik ilikleri açtıktan sonra. Şimdi diğer rengimizle tekrar <clears throat> bir iki sıra renk katsın diye bu renkte de geçmek istiyorum. Yine yanlardaki modeli kullanacağız ortada. 2 sıra düz, 2 sıra ters öreceğiz. Arka yüzde ters örüyoruz. Ön yüze geçtik. Tekrar ters örüyoruz bu yüzü de. Arka yüzde düz olarak devam ediyoruz örneğimiz için. Ön yüze geçince tekrar bir sıra düz öreceğiz. Bu sıramızı tamamlayalım hemen. Evet, şimdi tekrar düz örüyoruz örnek için. Tekrar arka yüzden ters örüyoruz.
Evet, ön yüze geldik. Tekrar ters örüyoruz. Arka yüzden yine düz olarak devam ediyoruz örgümüze. Ve tekrar düz örüyoruz. Ve arka yüzde ters örüyoruz yine. Şimdi tekrar açık renk ipimize geçiyoruz. Ve normal haroşemize başlıyoruz düz örerek. İki diş haroşemizi tamamladık. Bir sıra örüp arka yüze geçiyoruz. Ve arka yüzümüzde tekrar iliklerimizi açacağız aynı şekilde. 3 ilmek örüyoruz. Bir doluyoruz ve bir kesiyoruz. 9 tane daha örüyoruz. Tekrar bir doluyoruz, bir kesiyoruz ve 9 tane daha örüyoruz. Şimdi önce kesiyoruz ve doluyup 3 ilmeğimizi örüyoruz. Bu eşit olsun diye iki taraftaki orantımız bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bunu da iki diş haroşaya tamamlayıp tüm ilmeklerimizi kapatacağız artık. Evet, şimdi 4 diş, 2 diş daha ördük ve artık tüm ilmekleri kapatıyoruz şimdi. Yine üstünden atlatmalı şekilde 2 örüp bir üstünden atlatıyoruz. Böyle bir ilikleme şey yaptık. Bunu istediğiniz zaman kullanacaksınız, seyyar olacak. İstediğiniz zaman bu şekilde düğmesiz de kullanma şansınız olacak. Şimdi dikişleri hep birlikte yapıyoruz. İplerimizi hemen bir hızlıca temizliyoruz. Dikişler, dikişler en çok sevilmeyen işler. <laughs> Ama bu da bizim işimizin bir parçası. Onun için seve seve yapacağız. Şimdi hemen omuzları kapatıyoruz ve dikişimiz tamamlanıyor. Hep birlikte güzel süsleyeceğiz yeleğimizi. Şimdi burayı açık renkle dikmek istiyorum. Bunları da hemen yok edebiliriz. Burada yine her zamanki gibi o çapraz dikişimi kullanıyorum. Böyle alttan üstten dikmeli. Şu şekilde yine tomurcukların içine girerek. Burada da yine sıfır dikiş yapalım.
Şimdi enseye de yine şöyle bir iki sıralık düz bir hat için ilmek toplayıp örmek istiyorum. Şu dikişi tam kapatmadan hemen şuradan ense bölümünden ilmek çıkaralım hep birlikte. Omuzu öyle kapatalım. Şimdi şu şekilde tek tek topluyoruz. Evet, her ilmeğin içinden birer tane ilmek çıkarıyoruz. Bu şekilde. Arka ense hem daha düzgün duracak. Bunu yaparsak daha güzel, hoş bir görüntü olacak. Bu şekilde birer tane hemen topluyoruz. Çok derinden toplamıyoruz. Mümkün olduğu kadar uçtan ve yarım ilmek üzerinden topluyoruz. O zaman bakın çok böyle bir kalın hat oluşmamış oluyor aynı zamanda. 31 ilmek olmuş bu. O da normaldir. Şimdi hemen bir sıra ters örüyoruz. Evet, 3 sıra oldu. Şimdi arka yüzden tüm ilmekleri kapatıyoruz. Ters örerek yine üstünden atlatmalı. 2 örüp bir üstünden atlatıyoruz. 2 örüp bir üstünden atlatıyoruz. Bakın şöyle çok güzel bir hat çıktı, görüyor musunuz? Hem ön patlarla uyumlu. Şimdi hem bu renkle de bu kenarı da kapatırız burada, çünkü yoksa gösterecek biraz renk. Şimdi hemen burayı bir tamamlayalım. Evet, beyaz bölümümüz bitti. Burayı da kahverengiyle kapatalım. Yine sıfır dikiş yapıyoruz. Uç ucuna dikiyoruz. Ve alta iniyoruz. Buradan iplerimizi düğümleyebiliriz.
Ve kesiyoruz. Bakın şu şekilde hat hiç bozulmadan. Böyle etrafını çepeçevre paça bastırır gibi dikerseniz alttan zaten aplikenin bir kalınlığı var. Fazla dikişiniz de belli olmuyor. Bu şekilde çepeçevre geçeceğiz. Evet, bir projemizin daha sonuna geldik. Böyle aslanımızı ve amblemimizi de diktik. Çok güzel oldu yeleğimiz. Bir sonraki projede tekrar görüşmek üzere.
Hafta içi yayınladığımız yeni bölümlerden haberdar olmak istiyorsanız eğer YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Sevgi dolu örgüler diliyorum.